Of ya, keşke. Mükemmel. Yemin ederim ki mükemmel olur. Aha geldim, ne oldu? Aa, Reymik ayı geldi. Oha, oha Reymik ayı geldi. Oha, vallahi Reymik ayı geldi. Vallahi yemin ederim ki geldi. Vallahi geldi. Vallahi geldi. Billahi geldi. Bismillahirrahmanirrahim, cidden geldi. Vallahi geldi. Ya bey sakin ol sen de ya. Abi sen neredeydin be? Gittik uzaklara be. Ha. Öldürdüm öldürdüm. Şöyle. Glitch Melon diye birisi var. Onu yensene ya. Tamam yenerim. Bir sonraki video değil mi? Evet, bir sonraki videoda. Onu yenerim. Robotları var bir de. He. Çağırsın çağırsın robotlarını. Aha sanırım geliyorlar. Aha oradalar. Dur ben şöyle şöyle kenara çekileyim. Ben hallederim kardeşim. Hoppa. Selamünaleyküm. Aleyküm selam Suriyeli abi. Ben size şimdi Suriye gücünü göstereyim mi? O gösterdi ama sen gösterme bari. Göstereyim göstereyim. Al bunu bakayım Suriye gücü. Tabii ben kaldım ya. Aha sen de kalmayacaksın ya. Ya bak. Sen de git. Tamam. Bunlar paramparça oldu. Zaten yağ da akıyor hemen. Etrafa yağ da yayılıyor. Uy, iğrenç. Neyse ya, birazcık da vurayım. İşte bu. Reymik ayı Show yaptı. Arkadaşlar yalnız size bir şey diyeceğim. Neden abonelikten çıkıyorsunuz? Bizim hedefimiz kırk. Bakın otuz olduk. Tamam. otuzu geçtik. otuz iki olduk. Şu anda hedefimiz kırk. kırk olunca kutlama olacak yani. Özel video atacağım kırka. kırk olunca. Ona göre yani kırk yapabilirim. Neyse. Videoyu devam edelim. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Sen Reymik ayı olmalısın. Evet. Ben Glitch Melon. He. Ben bizim patron aslında gerçek ama biz kulunuz. E ne yapalım yani? Seni dövelim mi?
Dur ben şu silahı bir alayım. Gel hele sen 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 bir gelsen. Aynen karış. Aras Kargo. Lafa niye sokup duruyorsun ya bu bana? Kardeşim. Ben geri döndüm. Oo işte budur. Bu kadar basit. Bu kadar basit yani. Ha, e, neyse bu kadar basit. Ya Apple, iki tane Apple mı var ya? Bir de arkama şöyle bakayım. İki tane Apple var. Selamun aleyküm. Gel buraya bağım sen. Git ya. Hop. Yap. Git bakayım sen şöyle. Hop. Seni de şöyle. Pat. İşte bu kadar basittir. Anam yok oldular ya. Neyse çok da umurumdaydı. Valla oyunu özlemişim he. Bakın. Kanala lütfen abone olun. Hedefimiz kırk. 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 Neyse. Başka kim gelecek ha? Ben kaldım. Seni gördüm ben. Seni, seni gördüm ben. Sen çok sinir bozucusun. Ben biliyorum seni. Hoppa. Ben sadece bir balıktım. Ve balıktım. Balıktım. Balık balık. Balık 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 balık. Balık balık. Oh. Ne yapıyorsun kardeşim? Ne yapıyorsun kardeşim be? Vallahi yemin ederim sıkıldım. Selamun aleyküm la. Ha, aleyküm selam. Neredeydin be sen? Neredeydin be sen? Seni dövecektik. Aynen kardeşim. Aras Kargo. Beni döveceksiniz. Aynen. Bir de Aras Kargo gönderelim tam iyi olsun. Gel gel. Oy, headshot. Ya bu niye herkesi tıkıttırıyor ya? Ya ama ben ırmağa gidiyorum. Irmağa mı gideceksin sen? He. Git o zaman. Gitti bula. Ala gitti bula.
Gitti mi la? Hua o. Gitmedim. Canım istedi çünkü. Canım istedi, anlıyor musun? Anlıyorum. Anlıyorum. A, ı, ı, ı. Aha bu da yok oldu. Ne oluyor ya buna? Ya buraya ne oluyor kardeşim ya? Yemin ederim birisi daha gelse çok sevineceğim ha. Selamünaleyküm. Aleyküm selam kor. Vallahi özledik sana ha. Gel buraya sana bir sarılalım. Hop. Selamünaleyküm. Kardeşim sen nerelerdesin be? Oo. Oh. Bana niye vuruyorsun? Karnımı acıttın. Oh. Acıdı gerçekten. Oo, niye vuruyorsun be? Dur iyileştireyim seni. Aha sağ olasın. Be bozuluyor. Tamamdır be. Bak be deme. Yemin ederim Brawl Stars'a girerim. Brawl Stars'ın kulağın be baba. Bak sen alırsın diye kaçarım bro. Ben de kaçar bro. Ben kaçar bro. Dur kaçamadı bro. Ben kaçar bro. Hı. Ana cidden adam kaçtı ya la. Cidden kaçtı yanınıza. Yemin. Selamun aleyküm kardeş. Selamun aleyküm. Vallahi geri dönmüşsün he. Ee, geri döndüm. Ee, abone otuz, otuz üçtün otuz ikiye düştün. Abone olup bildirimleri açın. He, tamam açsınlar. Evet, açacaklar. Niye açmayacaklar ha? Niye açmayacaklar? Açsınlar. Bence de açsınlar. Tamam neyse ben gideyim. Gidemezsin bir yere. Niye? İşte sana bir şey göstereceğim de. Neymiş o? Dur göstereyim.
Kay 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 kay. Tamam, anladık kaykayını da ben de ben de bineceğim hadi. Hadi gidelim. Çok yavaş gidiyoruz. Dünyanın en hızlı gidişi. Ama durdu. Hop kardeş. Nereye gidiyorsunuz be? Ben de geleyim be. Hadi üç kişi şeye bindi. Gidiyoruz. Ha yeter ama sıkıldım ha. Yeah. Yeah. Ha. Yanında har. Yanında fire. Sinirlendim ya. Fire in the heart. Bu ne diyor ya? Neyse. Oo, şu tekerleği de biraz, tekerleği de birazcık ateş edeyim de. Allah. Vallahi ateş etmeyi özlemişim ha. Neyse, video bu kadar da. Hepinize görüşürüz. Bay bay.